Oyun stüdyosundan herkese merhaba. Ee, bugün sizlerle Slender The Eight Pages oyun The Eight Pages oynayacağım. Ee, fakat bu video şöyle bir şey olacak. Şu anda ben oyunu oynamıyorum. Videoyu çektim fakat e, Fraps'ten, Fraps'ten mikrofonu açmadığım için şu anda şey e, videonun üstüne konuşuyorum. İşte şimdi biraz oyunun özelliklerini falan düşüreceğim oyun pek de kasmasın diye. Ee, her neyse ben de oyunun nasıl oynanacağını anlatayım bu arada. Oyun e, sekiz tane kağıdı toplamanız gerekiyor. Collect all eight pages dediğine göre, işte dediği gibi. Ee, böyle varillerden, labirentli yerlerden, duvarlardan, araçlardan, her taraftan, yani ağaç ve yer dışında gördüğünüz her taraftan şey kağıtları topluyorsunuz. Bir tane büyük ağaç var, onu ben saymıyorum. Ee, çoğunlukla düz yolları tercih edin. Heh, bu arada E Q ile yakınlaştırıp uzaklaştırılabiliyor. Ee, gördüğünüz gibi şu anda varile doğru yürüyorum. Ve size haber vereceğim. Bu oyunda resmen yerimden hopaladığım bir yer var. Hani direkt hasiktir oldum. Affedersiniz, ağzımı bozmak istemiyorum ama iyi ki de ses kağıdını almamışım. Çünkü fena sövdüm o zaman Slender'a. Neyse. Ee, keşke o zaman videoyu alsaydım. Şu anda etrafına dönüyorum gördüğünüz gibi kağıt var mı diye. Ve ilk kağıdımızı bulduk. İşte diyor ki takip ediyor. Slender'da şu çizimdeki gibi bir şey. Kolları uzun, suratsız, beyaz suratlı, e, smokinli bir adam. E, bu oyundaki amaç birinci kağıdı aldıktan sonra arkadan dum dum diye falan patlama sesleri geliyor. Bu arada taklit yapmada mükemmelim ya. Kendimle gurur duyuyorum. E, arkadan dum dum sesi geldiğinde anlayın ki Slender sizi takip etmeye başladı. Her iki kağıtta bir, hani pardon, e, her iki kağıt sonra şey, bu ses daha da korkunç olmaya başlıyor. İlk başta pas, patlama sesi böyle güm güm öyle öyle çalıyor. Üçüncü kağıtta arkadan bir şey, e, çan sesi geliyordu galiba. Beşinci kağıtta arkadan böyle bir bayağı bir kötü bir müzik geliyor hani. Yedinci kağıtta artık böyle nefes almayla çok garip bir ses geliyor. Hani iyice artık altınıza sıçıyorsunuz. Pardon, e, bu kelime yanlış oldu. İyice altınıza sıçmıyorsunuz diyeyim de hani cidden de korkuyorsunuz artık. Korkmaya başlıyorsunuz. Yani neyse. Bu arada videonun üstüne koşmak da üstüme yok. Ne güzel bir cümle oldu değil mi? Neyse. Ee, işte dediğim gibi arabalardan, duvarlardan, yerlerden, her taraftan e, kağıtları topluyorsunuz. Daha sonra Slender'a yakalanmamaya çalışıyorsunuz. O adamın adı da Slender. Ee, ekran cızırdamaya başlarsa, ki az önce oldu galiba, onu söylemeye kaçırdım. Ekran cızırdalanmaya başlarsa Ee, bakın şimdi oluyor galiba. Yok, bilmiyorum. Ee, ekran cızırdalanmaya başlarsa anlayın ki Slender oralarda bir yerde. Hani böyle beyaz beyaz cızırdalanmaya başlarsa, karıncalanmaya, anlayın ki Slender oralarda bir yerde. Eğer daha çok yakınızdaysa daha çabuk cızırdalanıyor ve bakın şimdi oldu gördüğünüz gibi. Ee, nerede bu diye arıyorum şu an. Ve gördüğünüz gibi çıktı. Durdurup isterseniz orada tekrar bakabilirsiniz. Ee, eğer ekran bembeyaz olursa oyunu kaybediyorsunuz. Ve sıfır kağıttan başlıyorsunuz. Ki benim başıma çok geldi. beşinci, yedinci kağıtta habire beni yakaladı. Neyse. Ee, gördüğünüz gibi az önce şuradaydı. Aa, <laughs> bu arada Slender sizi her zaman arkanızdan takip etmiyor. Bazenleri önünüze çıkıyor. Bazenleri girdiğiniz odaya atıyorum geri döndüğünüzde veya arkanıza bakıyorsunuz. Yok. Önünüze bakıyorsunuz. Önünüzden çıkıyor. Veya e, böyle bir dit sesi geldiğinde anlayın ki ışınlanmış demektir. Bu arada size de habire gösteriyorum. Ee, işte bu büyük ağaç bahsettiğim. Yani gördüğünüz her garip şeyde kağıtlar arayın. Hmm. Başka? İşte V S D'lerden ilerleyip geri gidiyorsunuz. Falan. Ha. Bu oyunu seri yapmayacağım. Bu oyunu seri yapmayacağım. Kalbim kaldırmaz vallahi. Hani izlemesi kolay gelebilir size. Altına Slender'ın linkini koyarım. Eğer cesaretiniz varsa girip de oynayın. Ee, çünkü gerçekten korkunç bir oyun. Hatta galiba dünyadaki en popüler korkunç oyun. Ben sınıftaki arkadaşlarıma da getirdim e, flash bellekle. Ee, ki onları da sardım fakat pek de oynamaya cesaret edemiyorlar. Telefonu da çıkmış galiba. Dokunmatik telefonlara pek de modelini e, aklımda değil. E, fakat onlar daha az gerçekçi, daha parlak oluyor, daha az gerçekçi oluyor. Hmm, ne de ikiliyorum habire. E, gördüğünüz gibi bu evde de bir kağıt arıyorum. Fakat e, bulamıyorum galiba. Hatırlamıyorum. Heh. Her neyse. Başka diyecek bir şey. Ha. Uzun zamandır bir video gelmediğinin farkındayım. Çünkü sınavlarım falan oldu. Yoğundum bu aralar. Ee, daha hoca performansları da verecek. Bu hafta da iki tane yazılım var. Doğrusu yarına bu videoyu bugün çekeyim dedim. Hani o kadar da kanaldan uzaklaşmayın diye. Ee, işte dediğim gibi şu yarın iki tane yazılım var. Dinle İngilizce. Onları çalışmam gerekiyor. O yüzden bu videoyu da kısa tuttum zaten. Ee, fakat bu hafta video gelecek size. Ee, dediğim gibi bunu seri yapmıyorum. Yarın yazılım var iki tane. Daha sonra hafta sonu ve e, diğerki günler boşum. Yani performans vermedikleri sürece. Ee, hafta sonu video çekmeye çalışacağım. Söz vermiyorum fakat en az bir tane video gelebilir. Söz vermiyorum. Çekebildiğim kadar bol çekmeye çalışacağım ama şey çok uzun.
Ee, işte burası hakikaten hasiktir olduğum alan. Hani yerimden hopladım. Sandalyeden düşüyordum az, az daha. Oyunun da sesi yok galiba. Veya vardı. Ben şu anda Movie Maker'dan ses kaydettiğim için pek de anlamıyorum. Ha. İşte orada diyecektim ki habire önünüzden çıkmıyor. Şöyle odadan da çıkmaya çıkabilir dediğim anda önüme bir çıktı. Hani cidden altıma ediyordum. Neyse. Bana şey tavsiyem, ben daha e, on üç yaşındayım. Fakat bu oyun herhalde on altı yaş üzeri falandır, bilmiyorum. Eğer benim yaşlarımdaysanız kesinlikle oynamayın. Hani tamam, korkulara alışık olabilirsiniz fakat bu cidden korkunç. İzlemesi kolay gelebilir. Linkini aşağıya koyacağım. İsterseniz oynayın. Fakat hani cidden korkunç bir oyun. Bunu ka-, bunu habire tekrar ediyorum. Çünkü uyarıyorum bir yandan da sizi. Ee, dediğim gibi hafta sonu veya diğer günler video yüklemeye çalışacağım. Bu haftalar yazılarım vardı. Ee, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve hoşça kalın demeyeceğim çünkü daha video bit-, bitmedi. Ne konuşacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Ee, bu arada taşlardan gene kağıt arıyorum. Ee, başka diyecek bir şey yok ki aslında. Ses olsaydı videoyu izleyin diyecektim de. Ses yok galiba. Neyse. Ee, şimdi konuşacak bir şey arıyorum. Ha, Skyblock bitti. Skyblock bitti artık. Hatta şöyle aşağıdan internetten bakayım ben. Bu arada hala kaydediyor mu sesimi? Evet. Ee, Skyblock gitti artık. Ona artık, e, ne yapacağınızı bilmiyorum fakat gitti. Çünkü ben chest almaya çalışırken, e, içindeki her şeyi aldım. Saplingleri falan. Daha sonra o chest'i aldıktan sonra ne yaptım biliyor musunuz? Bir yandan internetten şeye bakıyorum. Neler yüklemişim diye. Yani onu aldım. Sonra arkasından shift'e bastım. Basmadığımı unutmuşum. Uçtum arkasından aşağı. Bütün kova, bucket, her şey gitti. Ve onu ben on on beş kere oynadım. Abartmıyorum. on on beş kere cidden oynadım. Minecraft'a başlayalı. Ee, ki o kadar da geç şey, o kadar da erken başlamadım. bir nokta sıfırda başladım. Ee, cidden hani klavyeyi falan kıracaktım. Ee, rehber videolarımın devamı gelir. Fakat Skyblock'un devamı gelmez. Bu Slender'ın da gelmez. Ama bir tane seriyi tutturmak istiyorum. Hani, e, Halo dört çıkmış galiba. Onu oynamayı deneyeceğim. Hani alacağım.
Ee, tabii param yeterse o da ayrı bir dert. Halo dörtü oynayabilsem sizinle birlikte oynarım. Bak ne kadar noob olduğumu görürsünüz. Hani bu arada noob ne demek bilmeyenler için şey, e, hani hiçbir şey bilmeyen, hiç oynayamayan anlamında. E, her neyse. Daha sonra işte burada da o kalp krizi geçirdiğim anın hala şey, e, hani önüme çıktı ya. O an, o yandan beri hala şu anda hani korku içerisindeyim ve videoyu bitiriyorum artık, hani yemiyor. Her neyse, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.